Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Erkan Bey merhaba.
Merhabalar.
Öncelikle bizi konuk ettiğiniz için buraya çok teşekkür ederiz. Burası çok renkli, bir sürü bisikletin de olduğu bir yer ama bir sürü çocuk görüyoruz. Kron Bisiklet'ten başlamadan önce Erkan Akçelik kimdir? Öncelikle sizi tanımak istiyoruz.
Ben aslen Artvin doğumluyum.
Evet.
11 yıldır Rize Fındıklı ilçesinde ikamet etmekteyim.
Evet.
Özgeçmişim sporculuğa dayanmaktadır. Bisiklet sporu, atletizm, plaj voleybolu gibi spor dallarıyla uğraşmaktayım. Özgeçmişimi spora yatırım yapmak ve sporcu yetiştirmekle ilgili yatırımlar yapmak istedim. Şu an birinci kademe federasyon bisiklet antrenörüyüm. Bununla ilgili Fındıklı'da yaz okulu bisiklet kurs vermekteyiz.
Hı hı. Evet. Evet.
Bunun akabinde yarış koordinatörlüğü ve bisiklet bölge bayiliği, satışı, tamiratı, hizmet vermekteyiz.
Siz bisikletle ilgili her türlü hizmeti aslında buraya kazandırmışsınız.
Evet, evet, evet. Hı hı.
Peki Erkan Bey, burada tabii birçok bisiklet de görüyoruz ama her yaş grubuna ait olan bisikletleri siz insanları yönlendiriyorsunuz elbette.
Evet.
Kaç yılında kuruldu peki Kron Bisiklet?
Kron Bisiklet Fındıklı'da kurulumumuz bir yıl oldu.
Evet.
Ve yeni bir, daha iyi bir hizmet verebilme adına showroom olarak düşündük.
Evet.
Her türlü bisiklet, sadece Kron değil, Salcano,
Daha bisikletlerini bulabileceğimiz.
Geroni, ondan sonra Kron.
Evet.
Yani her türlü bir bisiklet olabilir yani. Bunlar, evet, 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 evet.
Profesyonel olan, olmayan tüm bisikletleri burada bulabiliyoruz. Peki hizmetleriniz nelerdir daha fazla burada?
Kesinlikle. Hizmetlerimiz bir müşterimiz geldiği zaman bisikletin kurulumunu, bakımını, her türlü parçasından tut, ürünün yetersiz istemiş olduğu ürünleri tedarik edebiliyoruz yani.
Sadece bisiklet ve bisiklet malzemeleri diyebiliriz.
Evet, evet, evet.
Aslında bununla da sınırlı değil. Biz sohbetimiz esnasında da konuşmuştuk. Bisiklete binmeyi bilmeyenler için de siz onlarla ilgili de çalışmalarınız var burada elbette, değil mi?
Doğrudur.
Bisikleti satmak değil, sonrasındaki hizmet de çok çok önemli elbette.
Evet. Hı hı, evet.
Nasıl öğretiyoruz? Burada teknolojinin de gelişmesiyle birçok alan var burada. Biraz da sizden dinleyelim lütfen.
Biz burada sadece 10 yaş grubu değil, 4-5 yaş grubuna da hizmet veriyoruz kurs olarak bisiklet bilmeyenlere.
Evet. Evet.
Kron bisikletimizde kurs verebiliyoruz. Trainer denen bir ürünümüz var. Bisiklet öğrenme aletimiz.
Kullan.
Orada 3-4 günümüzü alıyor. Yani orada kursiyere anlatıyoruz. Nasıl bisiklete binecek, Bisiklete binme aşaması nelerdir?
Evet.
Kullanma aşaması nelerdir? Bütün kursu verebiliyoruz yani.
Evet.
Ondan sonra kullanımına başlayabilir.
Hizmette sınır yok diyorsunuz elbette.
Evet, kesinlikle.
Peki Erkan Bey, aslında bir iş yeri açılırken hayallerle açılır, hedeflerle açılır, öyle değil mi?
Evet, evet, evet.
Siz zaten bisiklete çok da gönül vermiş bir insan olarak. Şu anda hedeflemiş olduğunuz yerde misiniz yoksa farklı projelerimiz var mı?
Kesinlikle, kesinlikle hedeflemiş olduğum noktaya gelemedim. Fındıklı'da güzel bir showroom açmak, benim vermiş olduğum sporcularıma iyi bir seviyeye getirmek.
Evet.
O da kademe kademe olur, birden olmuyor.
Evet.
Amacımız federasyondan Fındıklı'ya desteğini sağlamak. Zamanla Cumhurbaşkanlığı bisiklet etabımızı Rize Fındıklı'ya almak. Yani bir antrenör olarak tabii daha çok büyük kitleye ulaşmak istiyoruz.
Daha çok kitleye ulaşmak istiyorsunuz.
Yılda 2-3 kere Rize Fındıklı'da bir organizasyon sağlamak.
Yarışmalar, biz buradan o zaman duyuralım sizin de sesinizi elbette, öyle değil mi?
Evet, evet. Kesinlikle, kesinlikle.
Aslında bisiklet alırken çok da her şeye dikkat etmek gerekiyor. Çünkü sağlıkla da alakası var, öyle değil mi?
Kesinlikle.
Çok da böyle biz merdiven altı diye tabir etmiş olduğumuzda birçok yer var.
Hı hı. Var.
Ve birçok bisikletçi var aslında civarlarınızda.
Var, evet doğrudur.
Onlardan ayıran size özellikler nedir peki Erkan Bey?
Onlardan ayıran özellik benim ilk öncelikle bisikletin kaliteli olması. Kesinlikle ucuz bisiklet değil de pahalı bisiklet ama sağlam bisiklet. Müşteriye verdiğimiz zaman onu uzun ömürlü kullanabilmesi.
Evet, ucuza değil aslında kaliteli ve uzun ömürlü olması dikkat etmek durumu.
Evet, evet, kaliteli ve uygun bisikleti binmesi. O da onun da şeyi Kron'dur.
Evet. Biz vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı bize çok teşekkür ediyoruz size.
Ben de teşekkür ediyorum.
Kazandırmış olduğunuz yarışlardan ve bahsetmiş olduğunuz tüm özellikleriniz için de başarılar diliyoruz sizlere. Son olarak da Rize halkına, sizi destekleyenlere, öğrencilerinize neler söylemek istersiniz?
Öncelikle şu anki yaz okulunda vermiş olduğum kursiyerlerimin velilerine çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Onlar da benim gibi en az heyecanlıdırlar.
Evet.
Yani şöyle söyleyeyim, bir organizasyonda onlar da benim gibi bulunmaktadırlar yani. Onlara tek tek teşekkür ediyorum, saygı duyuyorum.
Biz de size çok teşekkür ediyoruz. Kron Bisiklet'e mutlaka bisikletle ilgili her türlü sorunda sizi bulmaları için biz de buradan çağrı yapıyoruz. Sesinizi duymaları adına Erkan Bey çok teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok sağ olun, teşekkürler. Çok sağ olun.
Hoşçakalın efendim.